Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anneler Günü boyama etkinliği yapacağız. Biliyorsunuz ki bugün Anneler Günü, yani annelerimizin çok özel bir günü. Ben de dedim YouTube'a neden böyle bir boyama videosu çekmeyeyim diye. Ben de çekmek istedim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle bir resim. İngilizce yazıyor ama burada normalde Türkçe okunuşuyla Mutlu Anneler Günü yazıyor. Evet arkadaşlar, boyamama başlamadan önce kalem kutumu alıyorum. Kalem kutum böyle. Şimdi kalem kutumdan arkadaşlar öncelikle ben şu rengi almak istiyorum. Şurada önde vardı ondan bir tane.
Evet arkadaşlar, yapraklarımız da hazır. Şimdi bir tek dallarını e, kahverengiye boyamak kaldı. Sonra da size resmimin tümünü göstereceğim. Buradan biraz görünüyor ama şimdi size birazcık döndüreceğim şu boyadıktan sonra. Hemen kahverengimiz de yine açık gibi. Değişik bir kahverengi bu. Evet arkadaşlar, resmim bitti. Şimdi de göster şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar nasıl olmuş? Şimdi artık vedalaşma vakti. Abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar hepinizin anneler gününüzü kutluyorum. Hoşça kalın.